Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız.
Hadi gidelim.
Yanımda İsmail var. Nasılsın İsmail?
İyi.
Hemen yanımda. Bak yanındayım.
Evet. Beni takip et, tamam mı?
Ortaya bulaşmayalım.
Aynen, direkt kaç.
Tamam. Hadi senin arkandan geleceğim.
Ama direkt şuraya bak, şuraya, tamam. Kaç kaç kaç.
Sandıklara falan hiç bakmıyorum.
Ben korusun kapalıymış. Ha tamam şunlar.
Arkamda geliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Oyun lagı girdi.
Şu sandık... Hadi bir sürü adam geliyor. Kaç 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 kaç.
Hı.
Arkanda beş on tane adam var.
Tamam vurdu vurdu vurdu. Geliyor geliyor geliyor.
Ölürsek çok kötü olacak. Şu helikopter tepesine çıkan var mıdır acaba?
Ne?
Şu helikopteri görüyor musun?
Aynen. Yoktur ya. İlk biz geldik herhalde oraya.
Adamlar buraya gelebilirler. Gel parkur yapmak zorundayız.
Ne?
Ama parkur yapacağız, gel parkur. Ama benim parkurum çok kötü olduğu için.
Hadi ağla.
Has. Oğlum ben parkur yapamıyorum.
Aynen ben yapmıyorum. Gel göstereyim ya, parkurunu attık.
Belki ben ileri bak gittim biraz. Oha! Nasıl atlayayım lan ben buraya? Oha! Gel gidelim ya.
Aynen şu helikopterine çıkacağız.
Parkur yapacağız da. Biz parkur yapamayız ki oradan.
Oğlum biraz şuradaki sandıklara bakalım.
Tamam.
Gel şurada sandık vardı.
Tamam. Ben de biliyorum.
Gel gel.
Sen oradaki sandıklara bir bak.
Oğlum sen bir gel.
Arkandayım.
Tamam gel.
Buraya adamlar çok gelir. İyi sand... Şu sandığa baktın mı?
Şuna bakmadım onu ben.
Oo, taş kılıç.
Of of. Çok güzel şeyler var.
Arkadaşlar, Hunger Games oynamaya devam edeceğiz İsmail'le beraber. Ve çocuklarla. Oo, Iron kafalık mı buldun?
Aynen. Gel seni ayak şu ayakkabı yapayım. Al.
İnşallah adam gelmiyordur. Gel gidelim. on yedi kişi kalmış.
Birinci oluyormuştuk. Ben şöyle bir gezelim şöyle.
Tamam, seni takip ediyor.
Tamam takip et sen beni.
Sandık varmış burada.
Nerede al?
Benim ben bakıyorum. Bir şeyler çıktı.
Başka bir şey var mı sende? Dur şu yemekleri de alalım.
Aynen ben yemek falan var.
Gel gidelim. Oo, on dört adam var İsmail, iki tane.
Hani?
Şurada bak şurada.
Aynen kaç kaç kaç.
Kaçalım gel. Bizi keser yoksa bunlar. Şu sandığa bakıyorum, beni koru.
Şu sandık var.
Bana ver, bana bana bana.
Al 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 sen onları.
Hemen giymişsin lan. Gelmiyorlar, gel gidelim. İsmail buralarda iyi sandıklar oluyor. Ben gelmiştim önce oynadığımda. Kendim.
Neredesin? Sandıklar.
Görüyor musun beni?
Nerede?
Oo, hop almışlar buraları.
Neredesin oğlum sen?
Bak bak şuradayım.
Nerede?
Ulan. Ha tepedeyim ya. Bak. Atlayacağım şimdi. Görüyor musun?
Oğlum göremedim.
Helikopterdeyim bak.
Tamam gördüm.
Gel.
Oraya nasıl geleceğim ben?
Hiçbir şey yok burada.
Of yanıyorum yanıyorum.
Suyun oğlum ölme lan.
Tamam ölmem de yanıyor.
Şuradan geleceksin bak. Gel arka taraftan gel. Şöyle dolan. Şu taraftan. Ben bakıyorum hadi adam gelirse kesmeye çalışacağız. Gel oradan.
Nereden geleceğim ben?
Buradan değil bak. Tek bak şuraya gel. Ha, çık şuraya. Oradan koş koş buraya atla. Tamam.
Ee, devam edelim o zaman.
Burada chest yok. Helikopterin içinde yok. Gel gidelim dışarıya.
Tamam gel sen beni takip et.
Kötü düştük.
Gel gel. Şurada şurada bir yerler var, oralara gidelim.
on dört adam mı?
Arkamdasın değil mi? Adam var, adam var, kaç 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 kaç. Adam var, adam var.
Dalalım. Dalalım hadi dalalım.
Alalım mı? Öldün sen.
İsmail. Allah rahmet eylesin. Kaç kaç, adam beni kesti. Hadi İsmail.
Ah beni kes ya.
Ne? Arkadaşlar ikinci partta devam ediyoruz. Hoşçakalın.
Kaçısın?
Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz.
Neredesin amca?
Bak zıplıyorum, görüyor musun? Bir dakika ya.
Of bayağı ileride.
Bak şuradayım bak.
Ha tamam gördüm.
Ne yapalım?
Şu demirler falan var. Kaç direkt ortaya koş direkt.
Ortaya.
Aynen.
Ben ortada ölürüm.
Alabildiğin kadar şey yap.
Tamam. Ölüyorsak ne yapalım?
Aynen. Koş koş koş.
Ana. Adam vuruyor, adam vuruyor.
Vuruyor, bana da vuruyor.
Anana.
Öl.
Lan.
Benim benim arkamdan geliyor mu?
Sen neredesin?
Bak bak. Ortadasın değil mi sen?
Hayır.
Nasıl ya?
Oğlum sen neredesin?
Sen ortada mısın?
Aynen hastayım ben.
Öldün mü?
Hayır.
Hay bak gel çabuk gel.
Tamam gördüm. Koş koş koş. Bende kılıç var.
Kılıç mı?
Aynen.
Oo, kaç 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 kaç. Adam oğlum her yer adam var.
Koş yukarıya kaç, yukarıya yukarıya.
Benim yanım arkamda mısın?
Aynen.
Buralar çok tehlikeliymiş ya. Ha sandık var.
Ha şu sandık var.
Oo, diamond buldum.
Oha.
Aynen. Şunları bir giyeyim de.
Oğlum ben set yok.
Bende de, de fazla da yok ki.
Yemek var mı yemek?
Yemek bir tane var. İki tane var.
Yok tamam sen de kal.
Al şunu. Vereyim mi bir tanesini?
Yok sen de kal.
Zaten ben acıkmışım.
Of ağladım. Çıkar ağla.
Nereden atladın? Oha! Nasıl atladın oğlum buradan?
Ağla lan.
Ölmem değil mi?
Ölmezsin.
Hem merdiven varmış burada zaten.
Ağla gel ben kırdım ağla.
Ölürsem. İsmail sandık buldum.
Nerede?
Ama içinde hiçbir şey yok. Arkandayım ben. Sen dümdüz git. Ben de bulsaydım. Kılıç.
Oğlum benim üç canım kaldı. Acaba şurada bir şey var.
Oo. Ne oluyor be? Benim çanklar gitti İsmail.
Of. Nereye gitti?
Şu anda haritanın altı gözüküyor.
Of ben burada bir sürü sandık buldum. Oğlum neredesin sen?
Bir sürü. Yanındayım ben. Geminin oradayım.
Of bir de göğüslük bulsam. Adam var lan orada.
Nerede?
Adam var adam adam var. Gel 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 öldürelim şunu, adam var. Gel gel gel.
Ben gelemem. Benimki kasıyor.
Oğlum adam peşindeyim.
Ha tamam gitti. Kasması gitti.
Oğlum adamın adı gibi gibi dal bunu dal dal. Oğlum dal dal dal. Oha adam tek attı la.
Oğlum çabuk lan çabuk çabuk. Dal hadi dal.
Oğlum adam tek attı.
Sen öldün mü?
Öldü sen öldün mü?
Ula ben yanındakini sen zannettim.
Allah belanı versin.
Oğlum onu da daldım da. Aynı senin skinine benziyor bu mavi olunca.
Oğlum beni neden dalıyor?
Ben sana dalmadım. Ya ben öldüm ki.
Gebersin izleyici. Öldün mü?
Tabii öldüm. Üç, üçüncü parti çekelim mi?
Başka bir şey gidin. Başka şey.
Tamam arkadaşlar. Hunger Games videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay. Ve İsmail kanalına abone olmayı unutmayın.